Gel anneciğim.
Hoş geldiniz Figen Hanım.
Reyhan geldi mi?
Gelmedi efendim.
Emel, sen hastaneden çıkarken haber verdin mi Reyhan'a biz çıkıyoruz diye?
Mesaj attım.
Mesaj ne ya? Çocuk musun sen? Hadi ara, eve geldiğimizde haber ver, o da oyalanmasın oralarda, gelsin.
Anne kendi şoförüyle gelmişti ya. Hani trafik vardır. Birazdan burada olurlar herhalde.
Reyhan gelince e, odasına çıkmadan bana uğrasın.
Peki efendim.
Metin Aras'ı getirdi mi?
Getirdi efendim.
Tamam.
Gel yavaş.
Bir dakika. Tamam.
Yavaş. Yavaş.
Ah.
At ayağını.
Tamam tamam tamam.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Annem bayağı neşeli günündeydi bugün.
Normal değil mi? Kadın hastaneye kadar gelip kıyameti kopardı. Annemin de yüzüne söylemediğini bırakmadı, duymadın galiba.
Ya öyle kıyamet falan duymadım.
Hmm, duymazsın tabii. Ortalığı ayağa kaldırmadığına göre kadın söylediklerinde haklı o zaman. Gerçekten kadına gidip onları söyledin mi Aras?
Ya kadın delinin teki ya. Benim Aslı'yla ne işim olur?
Vallahi olay sandığından daha da ciddi. Annem çok kızgın, haberin olsun.
<laughs> Ya siz ailecek drama bayılıyorsunuz. Yani burada büyütecek ne var anlamıyorum. Tam ne olacak? Bir daha görüşmem hiçbiriyle. Ya zaten sen niye uğraşıyorsun ki bunlarla? Sen büyük patronsun ya. Bırak ben hallederim.
Ne? Ben uğraşmasam da annemin şu anda tek kafaya taktığı şey budur, ona eminim.
Bak annem o kadının ne mal olduğunu biliyor. Tamam, bana inanacak.
Sen de biliyorsun ki sevgili kardeşim, annem sadece kendine inanır.
Yok ya, yok ben şey yaparım. Ben ikna edeceğim onu.
Sen bilirsin. Atalım mı maç?
Yani tokatlarım. Ha.
Göreceğiz bakalım. Kim kimi tokatlıyor.
Hadi bakalım.
Eksik olma Sibel'cim. İşte hepimiz toparlanmaya çalışıyoruz. Derya kızım nasıl? O da çok severdi Melike'yi.
Ah Figen'cim, Derya da çok etkilendi tabii. Geçenlerde Melike'nin mezarına gitmiş. Dua okumuş, çiçek bırakmış. Çok duygulandım. Çok da hoşuma gitti tabii.
Allah razı olsun. Sizi arama sebebim hayırlı bir iş için.
E, hayır olsun inşallah.
Yüz yüze konuşalım istiyorum. Yarın öğlen Derya kızımı da alıp bize buyurmaz mısınız?
E, tabii. Tabii geliriz Figen'cim.
O zaman yarın bekliyoruz sizi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.